Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on üç Haziran haftasında İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili merak ettiğiniz konuları ise Astrolog Çınar Alsancak isimli kanalımızdaki videolardan takip edebilirsiniz. Sevgili ikizler, bu hafta affetme, başarı, kendi içinizdeki seçimlerle doğru yere ulaşma, özellikle meslek hayatınızda, özellikle uluslararası, yurt dışı ile alakalı beklentisi olan arkadaşlar varsa bunlarla ilgili çok güzel fırsatlar görünüyor. Ancak özellikle bakın şunu çok net söyleyebilirim. Bir başarı, mesleki başarı ya da kariyerinizde önemli bir adım atmak istiyorsanız cumartesi günü arkanızdan çevrilecek bazı şeylerin, çevrilen bazı durumların çok net ortada olduğunu göreceksiniz. Çok e, içinizde güçlü olan bir insanın, hani değer verdiğiniz bir kişinin arkanızdan bazı laflar ettiğini duymak bayağı canınızı sıkacak gibi duruyor, haberiniz olsun. Evet, yalnızlara bakalım, aşk hayatını bekleyenlere bakalım. Valla bu hafta şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, karşınıza bir insan ya çıktı yakın süreçte ya da bu hafta başında çıkacak. Ama bir türlü çok dengesiz tavırlar ya o sergileyecek ya siz sergileyeceksiniz. Bir gideceksiniz, bir geleceksiniz, bir öyle olacak, bir böyle olacak. Ama cuma günü bitti dediğiniz bir şeyin, artık bu saatten sonra görüşmeyiz dediğiniz bir şeyin, hafta sonu bakacaksınız ki evet, buna nasıl çözüm üretiriz? Bu işin üstesinden nasıl geliriz? Nasıl birlikte olabiliriz? Gerçekten nasıl mutlu olabiliriz? Bunun peşinde koşturuyorsunuz, haberiniz olsun. Bu hafta aşk var mı? Bana göre hafta sonu çok güzel bir şey var hatta. Ama bu kişi hafta sonu sana mutluluğu getirecek olan kişi ya geçen hafta çıktı ya bu hafta başında çıkacak karşına. Fakat dediğim gibi kontrol manyaklığı, efendime söyleyeyim dengesiz tavırlar, dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, bir şeyleri bitirmek, yani gerekli olan mutluluğu mutluluğa götürecek olan konularda sürekli gelgitlerin olması bu hafta bayağı bir yorucu noktaya getirecek. Bu sizden de kaynaklı olabilir, karşı taraftan da olabilir. Ama şunu söyleyebilirim. Siz eğer ki böyle bir şey çıkarsa benim kartlarımın anlattığı gibi, gerçekten sizin için doğru insan bu. Sadece ikiniz de bunun farkına varmak için garip oyunlar oynayacaksınız bütün hafta boyunca ama hafta sonu bunun çözümünü bulacaksınız gibi duruyor. Haberiniz olsun.
Peki, <coughs> pardon. Yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere, sorunlu ilişkilere baktığımızda, evet bu hafta pazartesi bazı sıkıntılar var ama salıdan itibaren bir tatile gitme, beraber vakit geçirme, bulunduğunuz noktalardan uzaklaşma, size iyi gelecek, birlikte yapmaktan keyif alacağınız bazı şeyler söz konusu ve hani ee, bir şeyler gayet iyi gidecek. Cumartesi günü bir arkadaşınız ya da bu kişiyle olan diyaloğunuzda bir çatışma enerjiniz olacak. Bir kavga gürültünüz var cumartesi ama toparlayacaksınız. Bu hafta böyle aldatmalar, aldatılmalar, arkadan iş çevirmeler yok. Tam tersi ilişkiyi mutlu kılma, ilişkiyi toparlayabilme, hatta giden geri döner mi dediğiniz kişinin hafta sonu bence dönme ihtimalinin yüksek olacağı, size bayağı sıkıntılar yaratmış, üzüntüler oluşturmuş bir insanın tekrar dönmeye çabası bayağı bir sizi etkileyecek, bayağı bir e, şaşırtacak, haberiniz olsun. Tabii ki eğer ki bakın bir tatil atıyorum ya da e, uzaktan gelen, uzaktan bir ilişki yaşıyorsanız özellikle bu hafta o kişilerle alakalı çok güzel fırsatlar çıkacak. Çok iyi fırsatlar çıkacak. Oturup konuşmalarınız gayet hayırlı olacak. Daha iyi, daha anlaşabileceğiniz bir nokta bu hafta sorunlu ilişkilerde görünüyor. Tabii ki hani herkes aynısını yaşamayacak. İşte gitti geri döner mi? Böyle bir merakı olan arkadaşlar pazar günü gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Ha, burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Evet, bu hafta çok iyi bazı durumlarınız var. Gayet keyifli durumlar var. Ama cumartesi günü bir insan yüzünden ciddi bir tartışma olacak ama o günle sınırlı kalacak bu tartışma. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. İş hayatımızda maaşlı çalışanlara baktığımızda evet bazı özellikle salı ya da cuma gününe dikkat edin. Bazı böyle olumsuzluklar çok ön planda olacak bu iki gün ama sonrasında hani bu iki günle sınırlı kalacak. Hatta ve hatta zam, kariyerde sıçrama, kaderinizi etkileyecek işle ilgili önemli kararları cumartesi günü alabilirsiniz ya da böyle haberlerin gelme ihtimali yüksek görünüyor. Bunu da söyleyeyim. Küçük ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımızda evet bu hafta bayağı sıkıntılar var. Lütfen buna dikkat edin. Özellikle uzaktan mal alıp satmaya, bu konulara birazcık özen gösterin diye düşünüyorum. Ee, büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar siz de bu hafta bayağı bir sıkıntılar yaşayacaksınız. Çok ciddi sıkıntılarınız var. Attığınız adımlara, yapacağınız ödemelere, ona buna çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda kartlarımız bizi uyarıyor.
Şimdi şöyle, e, ticaretle uğraşan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Devlet kartları çıkmış. Demek ki bu hafta devletin alacağı bazı kararlar ya da e, ekonomideki bazı çalkantılar işlerinizi çok fazla etkileyebilir. Kendinizi çok yalnızlaştırabilirsiniz. Özellikle küçük esnafta iş yerini kapatmak gibi bir durum varsa bence kararınızı bir süre erteleyin. Çünkü soru işareti, şüphe kartı çok çıkmış. Kendiniz için doğru olan net kararı verememişsiniz. Sadece çok yalnız hissetmişsiniz kendinizi. Buna birazcık dikkat etmenizi de tavsiye ediyorum. Aileyle ilgili konulara baktığımızda evet bir direnme, bir e, havada kalmış, netleşmemiş konularla ilgili bir direnme, bir inatlaşma durumu söz konusu olabilir. Lütfen buna birazcık dikkat edelim. Ama sonrasında bu tatlıya bağlanır mı? Bağlanır. Onu da söylemeden geçmeyelim. Ev, emlak, arsa konularında evet özellikle altıncı gün, cumartesi günü bir alım satım söz konusu olabilir. Satılmasını beklediğiniz bir ev varsa satılabilir, alınmasını beklediğiniz bir şey varsa alınabilir. Bir miras durumunda çok güvendiğiniz bir kişinin kazık atma durumu söz konusu olabilirmiş. Lütfen buna birazcık dikkat edelim. Devletle ilgili beklediğiniz haberler varsa evet bu hafta gerçekten güzel görünüyor. Hayırlı uğurlu olsun. Araba bence bu hafta hiç düşünmeyin derim size. Sağlıkla ilgili de özellikle eklem yerleri, diz kapakları, hani dirsekler, buradaki ağrılara çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda kartlarımız uyarıyor bizi. Bu konuda e, özellikle mirasla ilgili bekleyen arkadaşlara bir şey daha eklemek istiyorum. Evet, burada eğer ki bir insana bırakarak kendi hayatınızla ilgili bir durumu bir insana bırakırsanız orada bazı sıkıntılar görünüyor ama kontrolü ele alırsanız sizin için daha hayırlı olurmuş, bunu da söyleyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.